Büyüklerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, Akyazı Kızılay temsilciliğine hoş geldiniz. Şimdilik temsilcilik diyoruz ama on dört Mayıs'ta, bu yıl on dört Mayıs'ta yeni tüzüğümüz geçti. Kerem Kınık Genel Başkanımız, yeniden Genel Başkanımız oldu. Dolayısıyla bu tüzüğün bize getirdiği, e, uzun süredir de sizin de desteğinizle, basındaki desteklerinizle yaptığımız hareketleri, çalışmaları sürekli ulusal basına taşıyarak farkındalık oluşturduğunuz için yine size teşekkür ediyorum. Bu manada Genel Başkanımızın da dikkatine sunulmuş olduğu bu çalışmaların ki şube olmamızın ne kadar önemli olduğunu hep beraber vurguladık. Dolayısıyla Genel Başkanımız da geçen yılki çalışmaların sonucunda Cumhurbaşkanlığına yeni tüzüğümüzü sundu. Ülkemizin yaşadığı şartlarla ilgili bazı gecikmelerden sonra on dört Mayıs'taki genel kurulumuzda tüzüğümüz kabul edildi, yeni yönetim seçildi. Dolayısıyla bunu bize getirdiğini tekrar edersek tüm Türkiye'deki temsilcilikler artık şube oluyor. Dolayısıyla bunların hepsinin bir çalışanı da olacak, kadroları oluşacak. Ee, öncelik nerelere verilecek? Öncelik kendi kendine yeten şubelerin e, personeli ve giderini karşılayacak olanlarının öncelik sıralamasında yer alması öngörüldü. Biz de bu önceliğin en başlarındayız zaten. Kendi kendine yetebilen esasında temsilciliklerin en başında geliyoruz. Hepinizin desteğiyle bizim işte bu binadaki yeni yapılanmamızla alakalı işte yanımızdaki yerel marketin kiracı olmamızın bize kazandırdığı kira geliri ciddi bir manada katkı sağlıyor. Bir personelin giderini tek başına karşılıyor. Bu da Genel Park Merkez tarafından takdir edilen bir durum. Dolayısıyla elli dört park tesislerinin olduğu, düğün salonu ve spor salonunun olduğu alanda bizim gayrimenkulümüz on yedi dönüm, orayı ilk geldiğimizde yaptığımız işlerden bir tanesi. Orada yap işlet devletle yirmi beş yıllığına vermiştik. üç yılımızı geride bıraktık. Oradan da ciddi bir gelirimiz, bir personel gelirini de orada <coughs> karşılıyor. Bizler de gönüllü olarak başkanlığımıza devam ediyoruz. Dolayısıyla e, Kızılay Genel Merkezi'nin iş yükü çok ağır olduğu için ülke şartlarına da doğal afetlerle alakalı da tabii ki e, olağanüstü ekstra programlanmışlığın dışında hareketler gelişebiliyor. İşte depremler, yangınlar falan vesaire, bunlar gündemimizi bizim uzatabiliyor. O, onun için e, belli bir periyotta kendilerinin programına göre bu yıl sonuna yetişirse, yetişmezse önümüzdeki yıl içerisinde de bizim şube olacağımız konusunda Genel Başkan'dan ve Genel Sekreterimiz Ramazan Saygılı'dan, ki Adana Şube Başkanımız oldu yeni Genel Sekreterimiz, onlardan e, tavsiye niteliğinde bir bilgiler aldık.
E, tabii biz bunu öne almaya çalışıyoruz ki Akyazı doksan üç bin kendi nüfusu, yaklaşık dokuz bin dokuz yüz seksen de e, kaymakamlık kayıtlarında ikametli mülteci, on bir binde düzensiz göçmenle beraber Karaburç'ta de bizim buradan desteğimiz e, bize bağlı olduğu için on dört bine yakında tahminimce nüfusu oranım var. Oradaki mülteci kayıtlarını bilemiyoruz. Bununla beraber ortalama yüz yirmi altı bin nüfusa hizmet ediyoruz. Dolayısıyla Bilal Soykan Belediye Başkanımız, öncesinde Kızılay temsilcimizdi. Hala öyle. Mehmet Öztürk Başkan Yardımcımız, o da Kızılay temsilcimiz. Onların muvazzaf olması sebebiyle ben de tek kaldım. Bu da bir zorunluluk artık. Yani tek başına bu kadar e, yükü kaldırmak gerçekten zor. Ee, insanımız daha iyisini hak ediyor. Bunun için de sizin de işbirliğinizden dolayı işte gönüllü arkadaşlarımız var. Onların da işbirliğiyle beraber e, bu yükü layıkıyla tanıştırmaya çalışıyoruz. Belediyemizin desteği var. Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşmanın ciddi desteği var bu manada. Bizim yükümüzü hafifletiyorlar. Özellikle Kaymakamlığın Sosyal Yardımlaşma Vakfı bütçesi gerçekten bize gelen çok insanın burada yapamadığımız birçok olayı orada yapıyoruz. Orada tamamlıyoruz. Orada yapılamayan unsurlarda da biz faktör oluyoruz. Bazen genel merkezden destekler alıyoruz. Bu engelliler olabilir, her türlü ihtiyaç olabilir. Bunlar için devam ediyoruz. Yeni yapılanmada da bizden Genç Kızılay kurulması istendi. Öncelikle Subur'da öğrencilerimiz var. Yaklaşık tam net olarak altmış üç tane öğrencimiz var. Bunların kırk üç tanesi kız öğrenci, rehabilitasyon, fizyoterapist ve hemşirelik okuyanlar var içlerinde. Genelde hemşirelik okuyan çok var. Onlar da tabii derslerinde olduğu için bu katılıma katılım sağlayamadılar bu toplantıya. Akabinde kadın kolları demiyoruz, kadın başkanlığını kurmamız istendi bizden. Onu da kurduk. Sakarya'da şu an ilk kadın başkanlığını kuran ilçelerden de bir tanesiyiz. Beş tane kadın başkanlığımız oluştu. Genç Kızılay'da yaklaşık altı tane ilçemizde oluştu. İşte kadın başkanımız da Sevinç Hanım, hem meclis üyemiz kendisi işte zaten yani meslek grubu olarak bizim tercih ettiğimiz bir yapı da var. Ee, o da neler yapıyor isterseniz bir iki cümleyle kendisi de. E, a, a, he?
Kendimi de tanıtmış olayım. Kendimi de tanıtmış olayım isterseniz.
Tabii hem tanıt kendisini müsaadenizle.
Sevinç Özer, e, sosyolog ve aile danışmanıyım.
Evet.
Bir rehabilitasyon merkezinde görevliyim. Akyazı'da, Akyazı Gelişim'de görevliyim. Biz de dolayısıyla engellilerle çalıştığımız için kısmen Kızılay'da da büyük bir kısmında faydalı olabileceğimizi düşündük.
Evet.
Böyle bir teklif de gelince başkanım da uygun görmüş.
Evet.
Tabii ki kabul ettim. Çünkü benim Kızılay çocukluk aşkım diyeyim. Çünkü biz Erzurum'da yaşadık, depremler yaşadık. Kızılay gelip bize çadırlar kurardı, kalırdık. İlkokulu ben orada okudum.
Malatyalısın aslen, değil mi?
Aslen Malatyalıyım ama çok yer gezdik babamın memuriyeti sebebiyle. O yüzden o benim çocukluk kahramanımdı. Çok da mutluyum. Sizi de burada ağırlamaktan gurur duy-, mutluluk duyduk. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Onlar da sekiz kişilik grubumuz var değil mi şu anda?
Evet, sekiz kişilik bir yönetimimiz var şu anda.
Hepsinin kimler var mesela? Yani hangi meslek grupları var?
Selma Hanım arkadaşımız burada bugün. Diğer arkadaşlarımız çalıştığı için gelemedi.
Evet.
Kendini tanıtabilirsin Selma Hanım, sen buradayken.
Selma Canbakan, kuaförüm. Ee, yönetimdeyim şu anda. Gönüllü yönetim.
Evet.
Bu kadar.
Hayırlı olsun. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz sizlere de.
Yine Tuğçe Kalyoncu bir arkadaşımız görevli yönetimimizde. O da özel eğitimde öğretmenlik yapıyor. Nurgül hocamız var. Nurgül İskender, o da e, öğretmenlik yapıyor. E, Rukiye Hanım, Rukiye Dilmen gönüllü arkadaşımız yönetimde.
Hepsi üniversite mezunu, psikolog, sosyolog işlerinde değil mi?
Nagihan Hanım, evet. Özlem Hanım yine gönüllü, birlikte çalışıyoruz aynı zamanda.
Evet, Kızılay çalışıyor. Evet.
Unuttuğum arkadaşım olmasın Selma Hanım. <laughs> Olduğu için ama çok selamlarını iletmemizi istedi hepsi, bütün arkadaşlarımız. İnşallah başka bir programda birlikte buluşuruz yine.
Evet.
İnşallah.
İşte her sene yirmi dokuz Ekim ile dört Kasım Kızılay Haftası olarak kutlanıyor. Biz de bu kapsamda sizlerin hiç desteğinizin eksik olmadığını görüyoruz, şahit oluyoruz. Gerçekten basın herkesin yani bizim atmosferimiz, oksijenimiz, kanımız, canımız. Biz öyle görüyoruz, büyüklerimizden de öyle gördük ki yaptığımız işleri de insanlara anlatamazsak bu işin yani reklam boyutu oluyor belki ama e, takdir edersiniz ki e, bağış yapan taraf çok meşgul, zengin, iş adamı, seyahatleri, toplantılar falan bir şekilde onların gözüne girebilecek e, aksiyonlar yapmamız da gerekiyor. Bağışları alırsak aldığımız bağışları dağıtmak hepinizin yönlendirmesiyle mümkün. Daha kolay. Yani kasayı doldurmadan ne